Üstüne sol mouse'umun sol tuşuyla basılı tutarak yanaştırıyorum. Sanki biraz daha yanaştırmamda fayda var gibi. O yüzden biraz daha bu şekilde sol tuşa basılı tutarak çekiyorum. Gördüğünüz gibi şekil bu şekilde oldu resim ve bu şekilde iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi de gelelim buraya yazı yazmaya. Bizim videomuzun ana teması neydi? Stor perde nasıl takılır ve nasıl kullanılır? Onunla ilgili burada küçük resmimizin üzerine bir metin yazmak istiyorum. Resim yazarken de şurada metin yazısının üstüne tıkladığınızda çok fazla şekilde bir dünya resim şekilleri çıkıyor. Şey yazı şekilleri çıkıyor. Bu yazı şekillerinden birini seçeceğim. Şunu seçmek istedim. Sarı ve bu renkte olsun istedim. Bir kere tıkladığınızda yine resmin üzerine gel.